Preview.
Herkese merhaba arkadaşlar. D M R Kripto ekranlarına hoş geldiniz. Bitcoin yüz dokuz bin dolar olan tarihi zirvesini nihayet kırmayı başardı ve yüz on iki bin dolara kadar bir yükseliş yaşadı arkadaşlar. Peki bu yükseliş devam edecek mi? Bitcoin tarafında ve altcoin'lerdeki güncel beklentilerimiz nelerdir? Hedef fiyat kaçtır? Tüm detayları bu videoda anlatıyor olacağım. Bildiğiniz üzere Bitcoin'in A T H seviyesi, all time high seviyesi şurada görmüş olduğunuz yüz dokuz bin dört yüz kademesiydi. Bu seviye nihayet aşıldı ve Bitcoin yeni bir A T H yapmış oldu. Yeni bir yüksek zirve yapmış oldu. yüz on bir bin dokuz yüz seksen doları Binance'in spot işlemlerinde görmüş oldu. Tabii ki Bitcoin'in bu şekilde yeni zirve yapması, ilk kez tarihi bir zirveye ulaşması da haberlerin yayılmasını ve piyasaya ilginin artmasını sağlıyor arkadaşlar. Uzun süredir takip edenler zaten bilecektir. Bitcoin'de takip ettiğimiz bir trend yapısı vardı. Bu düşen trendin kırılımı ile birlikte zaten bu şekilde bir yükselişin başlamasını bekliyorduk. Düşen trend kırılımıyla da Bitcoin'in fiyatı seksen beş bin dolardayken net bir şekilde alım yaptığımızı sizlere anlatmıştık. seksen beş bin dolardan bizimle birlikte alım yapanların zaten an itibariyle yüzde yirmi altılık bir karları mevcut arkadaşlar. Aslında yüz on iki bin dolara ulaştığımızda bu kar yüzde otuz civarındaydı ama, e, son saatlerde ufak bir geri çekilme yaşandı. Bu geri çekilmenin sebebi de elbette yine Trump tarafından gelen açıklamalar oldu arkadaşlar. Trump, Avrupa Birliği'ne yüzde ellilik bir gümrük tarifesi önerisinde bulundu. Tabii ki böyle bir önerinin gelmesi de piyasalarda düşüşe sebep oldu. Twitter'dan da paylaşmıştım. Özellikle S and P beş yüz ve Bitcoin'in korelasyonu şu anda çok yüksek. S and P beş yüzde A B D borsalarıyla Bitcoin neredeyse aynı şekilde hareket ediyor. Dolayısıyla bu noktada S and P beş yüzü etkileyecek, A B D borsalarını etkileyecek, global tarafa etkileyecek negatif veya pozitif bir haber geldiğinde Bitcoin ve kripto para piyasası da bu haberlerden nasibini alıyor arkadaşlar. Burada gelen haberle de birlikte tabii ki, e, Bitcoin tarafında da bir geri çekilme görmüş olduk ama haberin etkisi geçtiğinde muhtemelen yükseliş devam edecektir. Çünkü kripto tarafında genel anlamıyla teknik veriler, metrikler şu anda halen pozitifliğini korumaya devam ediyor. Tüm teknik verileri detaylı şekilde anlatacağım. İlerleyen günlerde neler olabilir bunları da anlatıyor olacağım ama onun öncesinde kısa bir duyurum olacak arkadaşlar. Bybit borsası şu anda bir alım satım yarışması düzenliyor ve bu alım satım yarışmasında da yedi yüz yetmiş beş bin liralık bir ödül havuzu mevcut. Diğer alım satım yarışmalarının aksine bu yarışmada herhangi bir başarı oranı beklenmiyor. Sadece oluşturmuş olduğunuz hacme göre bu yedi yüz yetmiş beş bin T L'lik ödül havuzundan pay alabileceksiniz arkadaşlar.
Katılım çok basit. Videonun açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda zaten direkt sizi bu sayfaya yönlendirecek. Hesabınız varsa giriş yapabilirsiniz, yoksa da kayıt olabilirsiniz. Aşağıdaki linkle kayıt olduğunuzda zaten ko-, komisyon indirimli bir şekilde kayıt olmuş olursunuz arkadaşlar. Burada dağıtılacak ödüllere baktığımızda da birinci olacak kişiye üç bin iki yüz seksen dolar, ikinciye bin altı yüz kırk dolar, sekiz yüz yirmi, dört yüz on, üç yüz otuz diye, e, devam ediyor arkadaşlar. Ama şöyle hacimlere baktığımızda şu anda birinci kullanıcının üç yüz doksan iki bin dolarlık bir hacmi var ama diğer kullanıcılar, e, gerçekten hacimleri çok düşük. dört bin dolar, üç bin dolar, bin dolarlık hacim oluşturmuşlar. Yani siz şurada bin elli dolarlık bir hacim oluşturduğunuzda direkt onuncu sıraya giriyorsunuz. onuncu sıraya girdiğinizde de üç yüz otuz dolarlık, yani, e, Türk lirasına çevirdiğimizde yaklaşık on iki on üç bin liralık bir ödüle sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Şu an yarışma çok yeni olduğu için kesinlikle katılmanızı tavsiye ederim. Yarışma boyunca yapacağınız işlemlerin sadece toplam miktarına bakıyorlar. Toplam işlem hacminizi hesaplıyorlar. O hacme göre de tabii ki bir ödül alıyorsunuz. Siz zaten işlem yapıyorsunuz. Yarışmaya katılmanın hiçbir zararı olmaz. Sadece, e, yarışma neticesinde ödül havuzundan pay almış olursunuz. Dolayısıyla kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Zaten işlem hacimleri de şu anda çok düşük. Hemen sıralamaya giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Yarışma iki şeyden oluşuyor. Birincisi tabii ki az önce anlattım, on bin dolar ödüllü olan buradaki tabloda göreceğiniz ödüller. Onun dışında bir de sadece Türk lirası paritelerinde yapılan bir, e, yarışma var. Burada da T L paritelerinde işlem yapmanız gerekiyor. Bitcoin Türk lirası, Ethereum Türk lirası gibi. Bunların da tabii ki uluslararası tatil, iPhone on altı, MacBook Pro gibi ödülleri mevcut. Değerlerini de zaten yanlarında görebilirsiniz. Hacme dayalı bir yarışma olduğu için kesinlikle katılmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü zaten bu hacmi siz yapıyorsunuz. Normal alım satımınıza sadece devam edeceksiniz. Yarışmaya katıldığınız için de yarışma sonunda, e, ödül almaya hak kazanmış olursunuz arkadaşlar. Videonun açıklama kısmında link var. Kayıt olduğunuzda zaten referans indirimli bir şekilde, referanslı bir şekilde komisyon indirimiyle kayıt olmuş oluyorsunuz. Eğer ilginizi çekiyorsa katılmayı unutmayın diyelim ve videomuza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi burada ufak çaplı bir geri çekilme gördük dedik. Bu geri çekilmenin öncü haberlerinden bir tanesi elbette Coinbase'in spot satışlarıydı. Coinbase, e, bir süredir spot satışa devam ediyor. Bunu zaten bu sabah da, e, Twitter'dan paylaşmıştım sizlerle ama bu satışları çok umursamadık. Neden? Çünkü E T F alımları bu satışları çok rahat bir şekilde karşılıyordu. Yalnızca düne baktığımızda bile bir milyar dolarlık yaklaşık olarak bir net E T F'e giriş görmüş olduk. Dolayısıyla Coinbase'in bu yapmış olduğu satışlar fiyatı etkilemiyordu. Dolayısıyla biz de bu satışları çok umursamadan devam ediyorduk. Ama Coinbase'den gelen satışların belki bugün Trump'ın yapmış olduğu açıklamayla alakalı olabileceğini düşündük açıklama geldikten sonra. Mevcut durumda halen spot alımlar güçlü olduğu için Coinbase'in satışlarının fiyat üzerinde çok büyük bir etkisi olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ethereum'u merak edenler varsa Coinbase Ethereum tarafında da halen alımlara devam ediyor. Herhangi bir satış oluşmadı. Özellikle Ethereum tarafında alımlar şu anda son derece güzel görünüyor arkadaşlar. Altcoin yatırımları yapıyorsanız Ethereum'u da kesinlikle takip etmelisiniz. Ethereum'un da şu anda spot alımları çok güzel görünüyor. Altcoin yatırımcıların haberi olması için bunu da göstermek istedim. Şu şekilde E T F alımlarına baktığımızda dediğim gibi yalnızca dün dokuz yüz otuz dört milyon dolarlık bir net giriş gerçekleşmiş. Bu miktar gerçekten harika. Son günlere baktığımızda da yine altı yüz, üç yüz, altı yüz, iki yüz altmış şeklinde harika girişler var. Hatta şöyle son bir ayla sınırlandırdığımızda son bir ayda altı nokta yedi milyar dolarlık bir giriş söz konusu oldu. Tabii ki bu girişlerde fiyatı yukarı yönlü taşımaya devam ediyor. Yani yükselişin arkasında aslında E T F yatırımcıları var. E T F yatırımcıları alımlara devam ettiği için fiyat da yukarı yönlü hareket etmeye bu noktada devam ediyor. E T F alımları devam ettiği sürece de elbette yükselişin devam etmesini bekleriz. Şu anda bu tablo oldukça pozitif görünüyor. Burada dikkat edilmesi gereken tek şey kesinlikle fonlama oranları. Fonlama oranları yükseldiğinde long işlem taşımak maliyetli olacağı için bu oranlar çok yükselirse piyasa ani bir düzeltme verebilir. Şu anda tablonun tamamen yeşil olduğunu görüyorsunuz. Fonlama oranları yükseldiğinde bakın şurada Hype Coin'de olduğu gibi bu grafik tamamen böyle sarıya kırmızıya dönmeye başlıyor. Şu an için böyle bir durum söz konusu değil ama grafik sarıya kırmızıya dönmeye başladığı anda artık piyasa riskli hale gelmiş olacaktır. Long işlem taşımak çok yüksek maliyetli hale gelmiş olacaktır. Dolayısıyla böyle bir noktada piyasanın ani bir düşüş vermesini bekleriz. Fonlama oranları temizlensin diye. Şu an için böyle bir durum söz konusu değil ama bu grafiği kesinlikle takip etmeyi unutmayın. Funding Heatmap diye aratırsanız Google'da pek çok ücretsiz kaynaktan takip edebilirsiniz arkadaşlar bu haritayı. Fonlama oranları kırmızılaşmaya başladığında, yükselmeye başladığında elbette dikkatli olmak gerekecek ama şu anda bu durum herhangi bir risk teşkil etmiyor. Bunun dışında diğer verilere baktığımızda balina aktivitesi yirmi üç civarında ilerliyor. Son derece pozitif zaten uzun süredir trend kırılımından sonra bakın şu bölgede tam olarak seksen bir bin dolarda balina aktivitesi pozitife geçmişti. O günden itibaren de istikrarlı bir şekilde pozitif bölgede kalmaya devam etti. Dolayısıyla buradaki yükseliş hareketinin balinaların desteğiyle birlikte devam ettiğini görüyoruz arkadaşlar. Aynı zamanda bakın çizdiğimizde zaten net bir şekilde görünüyor. Burada da bir yükseliş trendi yapısı şu anda söz konusu. Bu yükseliş trendini de elbette takip edebilirsiniz. Yükseliş trendinin destek noktası da şu anda yüz beş bin doları gösteriyor. Yani yüz beş bin aslında korunduğu sürece piyasa herhangi bir risk teşkil etmiyor diyebiliriz. Yükselişin devamlılığı beklenebilir. Negatif haberlerden fiyat etkileniyor olsa da burada, e, aslında kriptonun kendi dinamikleri, kendi verileri son derece pozitif olduğu için bizim açımızdan trend kırılımı ile birlikte açtığımız işlemleri kapatmak için büyük bir sebep görünmüyor arkadaşlar. Çünkü global taraf hemen pozitife döndüğü anda, global tarafta ufak bir toparlanma görüldüğü anda Bitcoin ve altcoin'ler hızlı şekilde yükselişine devam edecektir. Böyle bir durumda da elbette yükselişi kaçırdığınız anda sonra onu yakalamak çok daha zor oluyor. İpin ucu bir kere kaçtığında bu sefer yüksekten alıyorsunuz, fiyat düşüyor, düşünce satıyorsunuz, tekrar yüksekten alıyorsunuz gibi bu döngü bu şekilde devam ediyor. Ama bir yükselişi yakaladığınızda yükselişin içinde kalmaya devam ederseniz akabinde de zaten daha iyi bir noktada satış yapıyorsunuz ve fiyat düştüğünde de alım yapma imkanınız olabiliyor arkadaşlar. Şu an içinde bakın kısa vadeli grafiklerde yüz beş bin bölgesi destek olarak takip edilebilir. Kripto tarafındaki veriler, metrikler genel anlamıyla son derece pozitif olduğu için de burada yalnızca bekleyeceğimiz şey global tarafın bir dönüş yapması. Global taraf dönüş yaptığı anda, pozitife döndüğü anda, yükseliş başladığı anda, yani bu Trump'ın duyurmuş olduğu yüzde ellilik tarifelerin etkisi geçtiği anda muhtemelen Bitcoin'de yükselişe devam edecektir. Bu haberin de aslında ben manipülasyondan ibaret olduğunu düşünüyorum. Çünkü burada bakın recommends ifadesi var. Yani burada aslında Trump'ın sunmuş olduğu bir öneri bu. Bu şekilde uygulanacak diye bir şey yok. Bir öneri sunmuş sadece. Bunun da tabii ki bir öneri olması aslında bu kadar büyük bir etkisinin olmaması gerektiğini gösteriyor. Son dönemde piyasa güzel yükseldiği için global tarafta elbette güzel yükseldi. Bu tarz haberler hemen negatif yorumlanabiliyor. Yatırımcılar kar alımı yapmak için çünkü fırsat kolluyorlar. Satış yapmak için fırsat kolluyorlar. Dolayısıyla bu tarz haberlerin de anlık negatif etkilerini görüyoruz ama e, burada da tabii ki şu anda bunun bir öneri olması, hemen uygulanamayacak olması. Çin tarafında da zaten e, biliyorsunuz Trump farklı bir lider. Değişik iddiaları var. Ütopik rakamlar konuşuyor. Ütopik rakamlar konuştuğu için de tabii ki piyasalar etkileniyor. Ama Çin'le ne oldu tabii ki yüzde yüz elliler falan konuşuluyordu. Şu anda çok daha düşük oranlarda bir uzlaşma sağlandı. Avrupa tarafında da yine Trump bir deneme yapıyor ama bu deneme muhtemelen boşa çıkacaktır. Çünkü daha düşük yine rakamlarla muhtemelen bir uzlaşma sağlarlar. Ve böyle bir haber geldiğinde de tabii ki bu durum yine piyasalara pozitif yansıyor. Kripto tarafında da metrikler şu anda genel anlamıyla pozitif olduğu için endişe edecek büyük bir durum olduğunu düşünmüyorum arkadaşlar. Ne olur? Belki yüz beş bin trend desteğimiz şu anda kısa vadeli trendin desteği kaybedilir. Global tarafta da düşüş devam eder. O zaman elbette endişe edecek bir durum oluşur. yüz beş binin kırılımıyla belki işlemleri kapatmayı düşünebiliriz. Yani burada yüzde yirmi beşlik bir karla değil de yüz beş bin kaybedildikten sonra yüzde yirmilik bir karla işlemleri sonlandırabiliriz. Yani yüzde üçlük beşlik düzeltmelere çok bakmayız aslında. Çünkü güzel bir trend yakalamışken bu trendin devam etmesi gerekir. Bu trendin içinde olmak gerekir arkadaşlar. Önceki videolarda da bahsetmiştim zaten. Şu an yine de bahsedeyim. Burada da takip edeceğimiz hedef fiyat aralığı Fibonacci bir altı yüz on sekiz altın oranı temsil eden seviye ve iki inversion arasındaki direnç kanalı olacak. Yani yüz otuz bin, yüz kırk beş bin, yüz elli bin diyebiliriz biz ona. yüz otuz bin, yüz elli bin aralığını şu anda aslında hedef fiyat olarak takip ediyoruz. Bitcoin'in rahatlıkla bu aralığa ulaşabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki bu süreçte ufak düzeltmeler zaten her daim oluyor. Burada da mesela yine yüzde beşlik bir geri çekilme, benzer şekilde yüzde beşlik bir geri çekilme.
Bu tarz geri çekilmeleri çok gördük. Şu an yapılan geri çekilmede sadece yüzde üçlük bir geri çekilme. Çok endişe edecek bir durum olduğunu düşünmüyorum. Altcoin'lerde işlem yapanlar tabii ki çok daha dikkatli olmalı. Çünkü altcoin'ler Bitcoin yüzde üç düştüğünde yüzde beş, yüzde ona kadar düşebiliyor. Altcoin'lerde biraz daha dikkatli olalım ama Bitcoin için, e, şu anda endişe edecek herhangi bir durum yok. Altcoin'ler için de açıkçası çok büyük bir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum. Ethereum şu anda güçlü görünüyor. Ethereum'un verileri oldukça güçlü görünüyor. Ethereum Bitcoin paritesi de zaten güçlü görünüyor. Dolayısıyla Ethereum güçlü göründüğü için, Ethereum Bitcoin paritesi güçlü göründüğü için altcoin'lerin de yine güçlü olduğunu düşünüyorum şu an için. Yani Bitcoin yükselişine ayak uydurabileceklerdir elbette. Ama market cap'leri, piyasa değerleri düşük olduğu için tabii ki düşüşlerde daha fazla etkilenmeleri de son derece normal. İlerleyen günlerde zaten Ethereum ve altcoin'lerle de ilgili analizleri güncellemiş oluruz. Altcoin analizlerine Solana ile başladık. İlerleyen günlerde diğer altcoin'lerin analizleri de gelecek. Yine Twitter'dan böyle kısa kısa altcoin analizleri de paylaşmış olacağız arkadaşlar. Umarım video faydalı olmuştur. Umarım aklınıza net bir fikir oluşmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz, videonun faydalı olduğunu düşünüyorsanız beğeni butonuna basmayı unutmayın lütfen. Sağlıcakla kalın.
Preview.